Doğru Parti İl Başkanı Muhsin Bayar, il binasında düzenlediği törende Akdeniz, Erdemli, Yenişehir ve Toroslar ilçe başkanlarına mazbatalarını teslim etti. Doğru Parti Mersin genelinde görev dağılımını tamamladı.
Sizin kendi fotoğraflarınızın neden olmadığını sormuş teşkilatlarda.
Ha, ha. Evet, bizim prensip kararımız var. Bizde Atatürk'ün resminden başka resim olmaz.
Hı.
Bütün teşkilatlarda e, Atatürk'ün resminden başka resim olmaz. Resim alacak, koyacaksa masasına kendi çocuklarının, karısının resmini koysun. E, öyle bizde genel başkan fetişizmi, genel başkan tasallutu, genel başkan sultası filan olmayacak yani.
Hı.
E, ben zaten e, partide kalacağım. Yani Millet Meclisi'ne filan aday olacak pozisyonda değilim ben. Gördüm onların hepsini, yaptım yani. Bakanlığına kadar yaptım.
Hı.
Öyle bir talebim yok benim. Benim derdim çöp olmuş bu kötü siyasi sistemi, Türkiye'deki siyasi sistemi kaldırıp atmak yerine çağdaş yeni bir siyasi parti yapılanması koymak. Benim işim o.